Yumurta toplama işlemi bittikten sonra ameliyathaneyi siz terk ederken özel bir dinlenme odasına alınacaksınız. Dinlenme odasında bir hemşire ve görevli personel sizin tansiyonunuzu, kanama miktarınızı, şikayetinizi, ağrınıza yardımcı olacaktır. Yumurta sayınızı bu aşamada çoktan öğrenmiş oluyorsunuz. Bu dinlenme aşaması yarım saat, bazen bir saate kadar uzatılabilir. Bu sürecin sonunda sizin ayağa kalkıp normal şartlarda evinize gitmenizi bekliyoruz. Ama eve gittiğiniz zaman da dikkat edilmesi gereken şeyler var. Şimdi biz yumurta toplama işlemi yaparken vajinal yoldan genellikle iğneyle toplama yaptığımız için hafif miktarda kanamanız olabiliyor. 1-2 pet kanamanız belki olabilir. Ama adet miktarı kadar veya daha fazlasında bir kanama evde gözlemliyorsanız mutlaka doktorunuzla iletişime geçin. Eğer yumurta sayınız özellikle fazla miktardaysa, çok sayıda yumurtanız varsa karın ağrısı yaşama ihtimaliniz daha fazla işlemden sonra. Anestezi etkisi biter bitmez gözünüzü açtığınızda hafif ağrınız olur ama eğer yumurta sayınız çoksa eve gittiğinizde de bu ağrı bir miktar devam edebilir. Doktorunuz mutlaka ağrı kesiciyle size destek olacaktır. Veya ağrı fazla ise eğer bunu doktorunuzdan talep edebilirsiniz. Ama çok şiddetli ağrı yaşıyorsanız lütfen doktorunuzu daha kısa sürede ulaşarak arayıp bunun gerçekten önemli bir süreç olup olmadığını öğrenmeniz gerekir. Şimdi yumurta toplama işlemi sırasında biz yumurtalıklardaki yumurtaları almamıza rağmen yumurtalıklar hala çok büyük olduğu için bazen kendi çevresinde dönerek torsiyon dediğimiz bir problem gelişerek çok şiddetli karın ağrısı ve çok ciddi bir komplikasyon gerçekleşebilir. Yumurta toplama işleminden sonra lütfen ağır kaldırmayın, ağır çekmeyin, karın içi basıncı artıran hareketler yapmayın. O yumurtalıkların eski boyutuna dönmesi daha zaman alacak. O yüzden karnınızı asla bu süreçte zorlamayın ve şiddetli ağrı yaşarsanız ve özellikle de buna bulantı kusma eşlik ediyorsa çok kısa sürede hekiminize ulaşmanız lazım. Yumurta toplama işlemi sonrasında özellikle gene yumurta sayınız 15'ten fazla ise karında şişkinlik yaşanabiliyor. Ama karında şişkinliğin sebebi overyen hiperstimülasyon sendromu ise bu çatlatma iğnesinden yaklaşık 5 gün sonra en erken olarak ortaya çıkacaktır. Bazen karında şişliğe solunum sıkıntısı da dahil olabilir. Eğer 15'ten fazla yumurta toplandı ve siz karnınızın şiştiğini fark ediyorsanız, tartıya çıktığınızda ani bir kilo artışı varsa, özellikle idrar miktarınız azaldıysa bunlar çok önemli bulgular. Lütfen hekiminize ulaşmanız lazım. Ama hafif bir şişkinlik olabilecek olan bir durumdur. Genellikle de yumurta toplama işleminden sonra biz embriyo transferine kadar progesteron tedavisi başlıyoruz. Bu da bağırsak hareketlerini yavaşlatıp gaz yapabiliyor. Bağırsakla ilgili problemler de hafif şişkinlikler yapabilir. Bunlardan çok korkmanıza gerek yok.
Ama demin söylediğim özellikle ani değişikliklerde hekime mutlak ulaşmak gerekiyor. Yumurta toplama işlemi sonrası embriyo transferine kadar kullanacağınız çok önemli ve özellikli ilaçlar var. Bunlar progesteron ilaçları. Progesteron ilaçlarının özelliği bağırsak hareketini yavaşlatmak ve gaz birikimine neden olmak. Bu bir yan etki aslında. Ama vajinal yoldan uygulamada göbekten cilt altı yapabilirsiniz, kalçadan uygulayabilirsiniz. Bazen ağızdan progesteron verilir. Genellikle hepsi benzer şikayetlere neden olabiliyor. Bu bağırsak hareketleri yavaşladığı için bu dönemde kabızlık da olasıdır. Eğer zaten kabızlık gibi bir problem yaşıyorsanız bu ilaçlarla bu miktarda bu daha da fazla rahatsız edebilir sizi. Bu dönemde özellikle de embriyo transferi yapılacaksa kabız olmanızı çok istemiyoruz. Çünkü embriyo transferinden sonra çok ıkınmanızı da istemiyoruz. Hekiminizle bunu öncesinde konuşup bağırsak hareketlerinizi biraz hızlandıracak, gayta kıvamını biraz yumuşatacak olan ilaçlarla destek olunabilir. Biz bazen bu tür bağırsakları yumuşatacak olan ilaçları gebelere de veriyoruz. O yüzden ilaç kullanımından tedirgin olmayın. Ama siz de mutlaka kabızlık olmasın diye beslenme düzeninizi değiştirin. Biraz kefir gibi, mayalı yoğurt gibi bir şeyler tüketerek de bağırsak düzenini siz de korumaya çalışın. Transfer zamanı konstipasyon yani kabızlık yaşamamanız bir tercihtir. Yumurta toplama işlemi sonrası 3 ila 5 gün sonra embriyo transferiniz yapılacak. Belki de yumurtalarınız, embriyolarınız dondurulacak. Kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Ama ne olursa olsun işlem yapıldıktan sonra en az 10 gün süreyle ilişkiye girmeyin. Eğer transfer yapılacaksa zaten gebelik testine kadar ilişki yasağınız var. Ama transfer yapılmayacak sikluslarda da bir miktar kanamanız olacaktır. Enfeksiyon riski olacaktır. En az 10-15 gün ilişkiye girmeniz uygun değildir.